Herkese merhaba. Bu yılın son canlı yayını yapmak istedim. Hem de e, iki bin yirmiyi uğurlarken ve iki bin yirmi biri karşılarken birlikte olalım istedim. Herkes toplanırken de benim de ayaklarımın altında kediciklerim var. Göstermek istiyorum. <laughs> Dolanıyorlar onlar etrafımda. Oynaşıyorlar. Ay. Neler yapıyorsunuz? Arkadan da gürültü gelebilir. Komşular şey yapıyor. Tadilat yapıyorlar. Ada çok kalabalık bu arada. Herkes adaya geldi. Yazlık evleri olanlar falan. Ondan sonra hava güzel. Tabii havanın güzel olması ne kadar iyi bilmiyorum ama hani Aralık ayında bu kadar sıcak olması. Şimdi ufacık kaydedeceğim. Vakti olmayanlar için, sonra seyretmeleri için. Ee... <laughs> Şimdi ben neler yaptım bugün ondan bahsedeyim size ve neden yaptığımı söyleyeyim. Sonra neler yapacağım. Ee, çocuklar geldi, e, sofralar hazırlanıyor. Sofrada, soframa neler koyuyorum, ne yapıyorum. Bir kere herkes gibi ben de evimi temizledim. Çamaşırımı yıkadım, işte bulaşığımı yıkadım. Kilerimi topladım. Kiler dediğim hani kuru erzam, şunu bunu bir elden geçirdim. Geçen yıldan elimde kalanlar, değerlendirmediklerim, değerlendirmeye niyet ettim. Dedim ki Allah bu sene çok şükür e, bereketimi destekledi yani. Yedim, içtim, sağlığıma kavuştum. Böyle şükür halinde şeylerimi yaptım, ritüellerimi. Şimdilik okuyamıyorum, sonra bakacağım şeylerinize, e, yorumlarınıza. E, şimdi bahçemde bir limon ağacı var. Onu göstermek istiyorum. Şöyle. Limon bereket demek aynı zamanda. Limon, portakal. Bence meyvelerin hepsi öyle. Ee, ben bahçemden topladım. Şanslıyım çok şükür. Ee, bir kasenin içine koydum. Böyle tazelik, yenilik, güzellik gelsin diye. Belki siz de işte ister nar yapın, ister elma yapın, ister limon yapın, ister portakal yapın. Ben soframa e, akşam yemeğimizi hep beraber yerken işte bunu şey e, limonlarımı koyacağım. Mumlarımızı yakacağız. Işık bizimle olsun. Aydınlıkta olalım diye. Allah ne verdiyse de yiyeceğiz, içeceğiz. Şimdi e, birkaç şey önerim var. E, ritüel önerim var. Bu sene biz çok şeyi sorguladık hep birlikte. Neye sahibiz? Sahip olduklarımız bizi e, güvende hissettirdi mi, hissetmedi mi? Kaybetmekten korktuk bazen. Bazen bildiğimiz her şeyin değiştiğini düşündük. iki bin yirmi aslında bizi büyük bir terbiyeden geçirdi. Bence iki bin yirmi birde devam edecek bu terbiyeye. Bu e, Terbiye eden sistemin bizden istediği şey içeriye bakmamız. Yani doğanın bir parçası olduğumuzu hatırlamamız. Sağlığımızın çok değerli olduğunu hatırlamamız. Aslında hayatın sadece andan ibaret olduğunu hatırlamamız. Yani yediğimiz, içtiğimiz soframız, işte günlük hayatımız yolundaysa ne kadar mutluymuşuz. Sokağa çıkamamak şimdi bize en basitinden bir arkadaşla kahve içememek bile ne kadar çok engelliyor. Halbuki o kahveyi içerken belki o kadar da farkında değildik yaşadıklarımızdan, yaptıklarımızdan. E, bu nedenle bir önerim var. E, bir kutu yapacağım ben kendime. Ben kendim neler yapacağım onu söyleyeyim. Bir e, öz değerler kutusu yapacağım. Ailemle birlikte, kızımla, işte komşumla, çocuklarla birlikte. Bizi bir arada tutan öz değerleri o kutuya herkes yazıp atacak. Yani e, bizim birlikte olurken e, birbirimize verdiğimiz, hayattan istediğimiz, o neyse güvende hissetmek, e, sevgisini ifade etmek, dürüstçe kendini anlatmak. O neyse o kutuya onları yazıp atacağız. Sonra iki bin yirmi birden neler istiyor isek tıpkı Hıdrellez'deki gibi ben bu sene yeni yılı Hıdrellez gibi kutluyorum kendi adıma. Teklifim de o size de. Şimdi Hıdrellez'de çok güzel bir şey yapıyoruz aslında. Resmediyoruz hayallerimizi, istediklerimizi. Bir sonraki Hıdrellez'e kadar çok net, netiz yani. Evse ev, arabaysa araba, işte mezuniyetse mezuniyet. Kafayı toparlayıp karar verip bir kağıdın üstüne ya yazıyoruz. Ben resmedilmesinden yanayım. Daha böyle imajinasyon e, insanı birazcık daha o hayal dünyasına, hayal ettiği şeyle buluşmaya götürüyor. Ne istediğine karar verdirtiyor. Hani e, ne istiyorum? Ev mi? O evin içindeki hal mi? Ev bana kendimi güvende mi hissettiriyor? Şekil. Hatta bazı arkadaşlarım şey diyor, Hıdrellez'i birlikte kutladığım arkadaşlarım falan. Ya da evin şekli bile aynı çıktı. Yani işte şöyle yer kalmadığı için şöyle bir ev yapmıştı bir arkadaşım. Öyle bir ev satın aldı. Ben de geçen sene çok ilginç Hıdrellez'de, bir önceki Hıdrellez'de yani iki katlı bir ev çizmiştim <laughs> bahçeli. Şu anda da iki katlı bahçeli bir evde oturuyorum. Bazen sahip olmak değil de belki o aradığımız şey işte bahçeli bir ev. Bizim olmayacak da çok iyi fırsatlarda sunulacak belki ve kendimizi çok iyi hissedeceğiz. Ya da bizim olacak, işlerimiz açılacak. O evi ödememiz için kolaylık verilecek. Yani talep ettiğimiz zaman, hayattan gerçekten talepkar olduğumuz zaman oluşması, olması için gerekli imkanlar e, kolaylıkla sağlanıyor. Kalbimizde varsa, bizde varsa ama.
Samimiysek niyetlerimizle, o bizim bir yerimize oturuyorsa, hatta şey diyorum, şimdi e, yeni sistemde cloud'da tutuyoruz ya her şeyi. Senin bulutunda varsa diyorum, o her neyse istediğin, o yağmur olup iniyor sana. Sadece talep et ama gerçekten sen, sen senin dünyana ait olanı talep et. O zaman kolaylıkla veriliyor ve ver, verildikten sonra da huzurda hissediyor insan. Bir böyle niyet, dilek iki bin yirmi bir ile ilgili bir şey yapacağım. Ee, kendi res, resmederek. Ben resmederek yapacağım, bilmiyorum. Bazen ifade ederken zorlanıyor insan. Çünkü hani onu mu diyeyim, bunu mu diyeyim, öyle mi diyeyim, böyle mi diyeyim ama orada sonucunu yaptığım için çöp adam, çöp kadın da olsa, işte evde olsa, her neyse yapmak istediklerimi ben resmedeceğim bu sene. Öyle karar verdim. Bir, e, bu hayatta sahip olduğum değerlerim, korumak istediğim değerlerim, önem verdiğim şeylerle ilgili bir kutu yapacağım. Bir de aile kutusu yapacağım böyle. Bizi bir arada tutan güzellikler. Onları koruyacağımızdan emin olmak için kutuya yapıyorum bu arada. Hani korunsun diye. Küçücük bir kutu belki herkes yazıp. Birbirimize iletişimi hatırlattı ya bu dönem. Evdeyiz, evin içerisinde bir şekilde kaldık yani. Şimdi yılbaşında da dört gün belki birlikteyiz. Ee, belki tek başımızdayız. Ama durup dinlemek ve talep etmek için iki bin yirmi bizi çok güzel törpüledi. Gerçekten ne istediğimizi ifade etmek için. Ee, ben niyetimi yayınladım bugün. Ama yine e, canlı yayında da tekrar yapacağım. iki bin yirmiye gerçekten çok teşekkür ettim. İç, içten yani çok böyle kalpten teşekkür ettim. iki bin yirmi biri de bir imajinasyonla bir şey gibi, bir insan gibi onunla sohbet ettim. Neler istediğimi, istemediklerimi söylemedim. Çünkü istemediklerimi söylememe gerek yok. Ama tabii ki hep hep diye bir şey yok. Yani hep mutluluk, hep şöyle, hep böyle yok. Ama benim e, kendi adıma mesela şey yaparken, dua ederken, dilek dilerken, niyet ederken şeyi kabul ediyorum. Bazen insan o anda yaşarken çok da e, kabul veremediği şeylerin içinden geçerken sıkışık hissedebiliyor. O haller için ben kabulde olmama destek verilsin, huzurla yaşayayım her ne yaşayacaksam diye dua ediyorum. Çünkü biz hep böyle iyi olsun, kafamızdaki iyi olsun ama hani her şeyin en iyisini biz biliyoruz gibi düşünüyoruz ve kafamızdaki gibi olmazsa da sanki hayat bizden bir şeyleri alıyor ya da vermeyecek gibi hissediyoruz. Halbuki sonucunda bir şey oluyor ve iyi ki böyle olmuş diyorsun. İyi ki e, olmamış. İyi ki e, Şöyle şöyle olmuş. Tabii hayır ve şerri de tam anlayamadığımız için bazen şer diye gördüğümüz bir şeyin içerisinde müthiş bir hayır var. Allah bu sene hepimize o, bu dinginlikle, huzurla, hayatın akışını olduğu gibi kabul ederek yaşamayı nasip etsin. Beden sağlıklı, kazançlar bereketli, neşemiz yerinde, umudumuz, yaptığımız her ne varsa bizi desteklesin, cesaret edelim. Hatta belki cüret edelim yapmaya, gerçekleştirmeye. Hayatın cömert yüzüyle, güzellikleri cömertçe sunduğu yüzüyle inşallah buluşalım. Sımsıkı sarılalım dostlarımıza, sevdiklerimize, kıymet bilelim. Kıymetimiz bilinsin. Saygımız ve saygınlığımız korunsun. Emeğimiz, gayretimiz değerini bulsun. Hiç ummadığımız yerlerden yardım gelsin. Sevildiğimizi hissedelim. Sevgimizi hissettirelim. Paylaşımcı olalım. Paylaşalım. Aklımızı doğru yerde kullanalım. Ruhumuzun yoluna uyalım. Hayat amacımızla buluşmak için yapılan çağrıyı duyalım. Kalpte akanı dinleyenlerden olalım. Kulak verenlerden. Kalpten akanı dile getirenlerden. Dengesini içinde kuran, hayatla dansı huzur verenlerden olalım. Ne getirecek bilmiyoruz. Ama biz neye odaklanırsak oraya doğru yol verecek. Belki umduğumuz gibi olmayacak bazı şeyler ama hiç ummadığımız güzellikler de olacak. Beklentiyi bırakırsak, Yaradanla satranca oturmayı bırakırsak gerginliğimiz de biter. O şüphesiz şefkatle sarandır yani. O yüzden birbirimizi şefkatle sardığımız, kendimize şefkatli olduğumuz bir yıl olsun. Yaptığımız, yapmadığımız, başardığımız, başarmadığımız gelip geçecek. Tutunup inatlaşmayı bırakalım. Hayatın tekliflerini duyalım. Yeniliğe, yenilenmeye açık olalım. Her ne oluyorsa, ne olacaksa sevgiyle olsun.
Kolaylıkla, kolaylaştırılarak yolumuz ilerleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Çekil aradan aksın yaradan. Çekil. O senden daha iyi biliyor her şeyi. Benim bu yıla özel bir dileğim de var. Doğaya ve doğanın parçası olduğumuza ve onunla bir olursak bu hayatta huzurlu yaşayacağımıza saygı gösterelim. Yani gerçekten e, en ufacık bir şeyde, en ufacık bir sarsıntıda şöyle yapıp kalıyoruz. Doğayla uyumlu olduğumuz, doğanın da kendini yenilemesi için hayatın güzellikleri sunduğu, bizim de idrakımızla, şuurumuzla kalben katıldığımız, yani mecburen değil de kalben katıldığımız, kaynaklarımızı doğru kullandığımız güzel bir yıl olsun. Ki olacaktır yani. Şu bize iyi geldi hatırlarsanız birlikte kız çocuklarına, umuttan çocuklara, temaya, hayvanlara çok şey yaptık hep birlikte. Çok küçük bir damlayla minnacık. Bir tane takipçim bana yirmi liralık şey göndermişti. Hani böyle biraz şey mahcubiyetti. Dedim ki kardeş yirmi lira ne? O yirmi lirayla biz o yirmi liralarla elli bin lira topladık. yirmi lira küçük olabilir mi? Hayır. O küçücük şey koca dev bir şey yarattı, etki yarattı. üç yüz çocuğu sardı sarmadı. yirmi lira, on lira. Küçük adım. Bu senenin bence hedefi bu olsun. Çok büyük yenilikler, çok büyük değişimler, her şey değişsin falan. Aa, küçük adım. Basit, sade yaşayalım. Ne kadar sade yaşarsak o kadar sakin ve dinginiz. İhtiyaçlarımızı yeniden gözden geçirelim. Bir tane daha satın alma, bir tane daha, bir tane daha olsun diye kendimizi yediğimiz şeyler yerine belki paylaşmak iyi gelecek. Paylaşmak insanın önce kendisine iyi geliyor. Yani o çocuklara yaptığımız şey zaten biz yapmasak Yaradan mutlaka inşa eder ama paylaşmak, bir şey yapmak insanın kendisine iyi geliyor ve bende olan, benden yansıyan dışarıya bana da tekrar geri geliyor. Ben de bir gün bir yerde desteklenmek istediğimde Yaradan elini uzatıyor. Çekil aradan zaten diyor. Ben, ben inşa ederim. Bunu hatırlayalım bu yıl bence. Küçük küçük değişimler, küçük küçük adımlar, çok büyük, çok yükseğe hedefler koyuyoruz. Çok kocaman hedefler. Bize ait olmayan dilekler, sanki öyle olurmuşuz da olursak iyi olacakmışız gibi değil yani. Kendimiz olalım. İnsanın bence en değerli varlığı kendisi. İçinden geldiği gibi yaşamak yani.
Martı şarkı söylüyor. <laughs> Bu sene böyle yapalım. Canlı yayınlarımızı da böyle yapalım. Küçük adımlar, küçük değişimler. Minik minik. Ee, Pazar günü rüya atölyesi yapacağım YouTube'da. Bu pazar atölyeleri yirmi bir e, saat yirmi bir pazar atölyelerine devam etmek niyetindeyim. Uzun süredir söylüyordum zaten size açık atölye yapacağım diye. Rüya çok geldiği için kaldırdım şeyden. Rüyayı yorumlayacağız birlikte. Rüyaya niyet yapacağız. En temiz alan rüya çünkü. Zihnimizin karışmadığı, duru, dupduru. De böyle alttan alta çalışan, bizi ferahlatan, açan o alanda çalışacağız Allah'ın izniyle. Yeni konuşacağız, sohbet edeceğiz. Aslında bir gün değişiyor sadece, bir yıl değil. Yani yarın bir şey deviniyor, bir şey e, döngü kapatıyor. Kapanış da açılış da huzur versin canlar. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum. İyi ki var, varız hepimiz. Ve bu yıl katkılarınız için çok teşekkür ederim. Çok değerliydi benim için. Kendimi çok iyi hissettirdiniz. Çok zengin hissettim. <laughs> Allah, <clears throat> Allah hayırlı zenginliklerimizi arttırsın inşallah.